Evet sevgili dostlarım, şu anda öyle bir güzel yerdeyiz ki anlatmakla bitiremeyeceğimiz İstanbul'da ZONSİAD'ın gerçek değeri, kıymeti ve Zonguldak'ın gerçekten yetiştirmiş olduğu öyle bir güzel insanı sizlere tanıştırmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyorum. Bugün ZONSİAD'ın başkanı sevgili dostumuz Nejdet TISKAOĞLU'nun şu anda mekanındayız ve kendisine bugün ziyarette bulunduk ve sizleri bu güzel dostumuzu, bu güzel insanımızı sizlere tanıştırmanın gururunu yaşıyorum. Evet sevgili dostum, güzel insan, Zonguldak'ımızın değeri, İstanbul Zonsiad'ımızın aynı zamanda çok değerli, çok kıymetli sevgili Sayın Nejdet TISKAOĞLU. Sevgili dostum merhaba.
Ercan Bey teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve aynı zamanda böyle güzel sözler söylediğiniz için çok teşekkür ederim. O sözlere layık olmak için de biz mücadele etmeye devam edeceğiz ama çok teşekkür ederim bu güzel sözler için.
Ne demek sevgili dostum? Gerçekten insan kendi yöresinin, kendi Zonguldak'ımızın ve de gurbet elde İstanbul'da ticarete atılmış ve o ticarette inanılmaz ivme kazanmış ve Zonguldak'ın göz bebeği olmuş ve de şu anda Zonguldaklıların aynı zamanda ZONSİAD'ın başkanı olarak bu güzel mekandasınız ve de aynı zamanda ZONSİAD'ı İstanbul, Zonguldak iş adamları derken iş insanları olarak bütün insanları ve de aynı zamanda bayanlarımızı da burada aynı zamanda bir ivme yaratarak onların da burada var olmalarını aynı zamanda isteyen böyle güzel bir dostumuzsun. Yani iş adamlarını aynı zamanda iş insanları olarak değiştiren böyle kalbi yüreği güzel bir insansınız. Sizlerle bugün olmaktan dolayı çok mutluyum. Heyecanımı aynı zamanda maruz görün benim güzel dostum sevgili Nejdet TISKAOĞLU. Evet, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, biz yönetim olarak ZONSİAD'da 8 Şubat itibariyle görevi devraldık. Daha önce yine eski yönetim içerisinde başkan yardımcılığı görevim vardı ama biz 8 Şubat itibariyle yeni bir yönetim devralarak Yeni taze kan ve başka arkadaşları da bu yönetim içerisinde koyduk. Tabii İş Adamları Derneği'ydi. Biz bunu iş insanları yaptık. Çünkü iş insanları içerisinde bayanların aktif olduğunu ve aynı zamanda bizim kendi ülkemizde de bir bayan bir başbakanımız olduğunu ve dünyada da bu örneklerin olduğunu görerek iş insanları değiştirdik. İyi de yaptık. Hatta yönetim kuruluna da 3 tane kadın arkadaşımızı da dahil ettik. Biz mutluyuz. Neler yaptık, neler yapıyoruz 8 Şubat'tan sonra. Bir kere Zonguldak'taki en büyük yapmak istediğimiz şey şu. Biz birleştirici bir güç olmak istiyoruz. Bunu derken bazen yanlış anlaşılabiliriz ama şu Zonguldak'ın insanı, bizim yöremizin insanı biraz birbirimizden kopuk. Aslında çok iyi, çok merhametli, çok düzgün, çok ahlaklı insanlarız ama her şeyde olduğu gibi, biraz hepimizde olduğu gibi bir eksik yönümüz de şu. Birleşme konusunda biraz eksiklerimiz var. Biz bu konuda buna talip olduk. İnsanımızın birleştiğinde, değerlerimizi ortaya çıkarttığında ZONSİAD'ın bu konuda öncü olabileceğini düşünüyoruz. Bu bağlamda bu göreve talip olduk. İnşallah Allah da bize bu görevi başarıyla, ekibimizle beraber başarıyla yapmamızı nasip eder. İyi bir şeyler yaparız. Kurumsal bir kimlik bu derneğe koyarız ve bizden sonra gelecek arkadaşlarımız da artık bir kurumsal yapısı olan, kişiye bağlı değil, kuruma bağlı bir yapı haline geliriz inşallah.
İnşallah. Evet sevgili dostlarım, gerçekten büyük bir heyecan var. Hem İstanbul'daki hemşerilerimiz, dernek başkanlarımız, aynı zamanda da yine Zonguldak'taki hemşerilerimiz ZONSİAD'ın başına gelmiş olan Nejdet Tıskaoğlu'nun gerçekten çok büyük ivmeler yapacağına herkes inanıyor. Yine pandemi döneminde gerçekten hem Zonguldak hem de İstanbul'da inanılmaz bir yardımlar yaptı. Bu yardımları da kendi ağzından bir dinleyelim inşallah. Güzel dostum. Sevgili başkan.
Şimdi şöyle, tabii bu dernek 2012 yılında kuruldu. Biz 8 Şubat'ta bu derneğdeki yeni yönetime talip olduk ama tabii bu derneğin kurulmasında, bugünlere kadar getirilmesinde eski Başkan Halil İbrahim Ece Bey'e ve bu derneği de kurucu olarak görev yapan ve bu zamana kadar yönetime görev alan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Çünkü biz Zonguldak insan dernekçiliği bilmeyen bir yapımız var maalesef. Dolayısıyla 2012 yılından bu zamana kadar bu derneği yaşatmak, buralara getirmek kolay şeyler değil. Öncelikle sizin huzurunuzda Halil İbrahim Başkan ve bütün kurucular ve bütün eski üyelere teşekkür ediyorum. Şimdi biz özellikle de pandemi sürecinin bir başlangıcıyla biz yönetimi devraldık. Tam <clears throat> pandeminin ortasında biz biraz faaliyetler yaptık ama şimdi biz tabii çok bunları dillendirmek istemiyorum. Basında bizi takip ettiler, biliyorlar, işte destek verdiler. Ama tabii biz şöyle kısaca sadece özetlemek gerekirse bu noktada.
Biz Zonguldak'ın ve Zonguldak'la beraber, yani 30 artı Zonguldak, 31 artı Zonguldak, 10 artı Zonguldak kısmı bizi çok yaraladı ve çok üzdü. Bizler Zonguldak'tan ayrılıp işte gurbete gelen, Sıla'ya gelen ve bununla beraber de diğer bütün dostların Zonguldak için bir şey yapması gerektiğini düşündük. Çünkü hepimizin orada bir hikayesi var, hepimizin orada yaşanmışlıkları var. O yaşanmışlarla beraber neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde, yani bu durumda işte bir pandemi süreciyle beraber bir yardım yapmamız gerektiği konusunda bir fikir hasıl oldu. Bu anlamda da biz yönetim kurulundaki dostlarla beraber bir çalışmalara başladık ve sonunda da sonuç kısmıyla beraber, yani Zonguldaklı olan, Zonguldaklı olmayan ve bütün dostlar bizi kırmadılar. Bu projeye destek verdiler. En sonunda tarihi bir rakamla beraber 6167 adet bir kumanya paketini Zonguldak 6 tır göndererek ve geri kalan kısmında işte buradaki İstanbul'daki Zonguldak'ta hemşehrilerimize takdim ettik ihtiyaç sahibi. Bunun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Bu güzel bir şeydi. Sadece buradaki hikaye şu değildi. Yani işte yardım paketlerinin gitmesi, kolilerin gitmesi değildi. Şuydu: Zonguldak insanın tekrar birleşmesi, kendi üzerindeki ölü toprağın atması ve artık kenetlenmesi anlamında çok önemli bir şeydi. Biz bunu yaptığımız için de mutluyuz. Çünkü sadece oradaki o yardım değil ama en az onun kadar ve ondan daha değerli kısım birleşmeydi. Bunu sağladık. Bunun için mutluyuz. Buradaki bizim bu kampanyamıza, buradaki bizim bu birleşmemize destek veren tüm dostlarımıza, Zonguldaklı olup ya da başka bir şehirde olan, İstanbul'daki ve özellikle Almanya'daki tüm dostlara çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Güzel bir proje oldu, güzel bir şey oldu ve inşallah biz tekrar kenetlenme anlamında iyi bir başlangıç yaptık diye düşünüyorum.
Kesinlikle inanıyorum ben buna. Evet sevgili dostlar, gerçekten gönderilen o paketlerden aynı zamanda bizlere de verdiler. Biz de ayrıyeten Devrek kaymakamımızla beraber ve de Kızılay'la beraber bu dernek paketlerinden aynı zamanda ihtiyaç sahiplerine de biz de destek olduk. Biz de yine başkanımızın bu göndermiş olduğu paketlerden ihtiyaç sahiplerine ben kendi ellerimle de verdim. Gerçekten bundan dolayı da çok mutlu oldum. Tabii ki pandemi döneminde orada olduğum için başkanımla ancak görüşmek nasip oldu. Yine dernek başkanlarımıza da görüşüyoruz. Onlarla da röportajlarımızı yapıyoruz zaten. Gerçekten yöremizin insanı Nejdet Tıskaoğlu'nun geldikten sonra gerçekten heyecan var derneklerde. İnşallah bu heyecanla beraber çok güzel Önümüzde tabii federasyonun da seçimleri var. Bu seçimde de en güzel adayın oraya çıkıp yine burada Zonguldaklara ve İstanbul'daki Zonguldaklara ve kendi hemşehrilerimize en güzel bir şekilde hizmet olacağını ben gerçekten çok ümit ediyorum, inanıyorum ve gerçekten Nejdet TISKAOĞLU da bu görevde kendisine başarılar diliyorum ve güzel hizmetler yapacağına inanıyorum ve de yöremizin insanı gerçekten vefalı, özverili, ahde vefalı, yeter ki güzel bir insanın güzel bir yerde bu ZONSİAD'ın ve de aynı zamanda federasyonun başına da güzel yine insanlarımızla beraber hem İstanbul'da hem de Zonguldak'ta çok güzel şeylerin olacağına yürekten inanıyorum. Evet, sevgili başkanım Necdet Bey, son sözleri alayım ben sizlerden.
Şimdi biz tabii birleştirici bir güç olma konusunda bir hedefimiz var. Yani bir çatı altında buluşma konusunda bir hedefimiz var. Biz bu konuda da buna istekli ve arzuluyuz. Yani özellikle sevgili dostların, yani İstanbul'daki, işte Almanya'daki ya da diğer şehirlerdeki dostların ve özellikle Zonguldak'taki de hemşehrileri ve dostlarımızın ben bizleri desteklemesi gerektiğini, desteklerseler dolayısıyla çok daha biz iyi işler yapacağımızı biliyoruz. Bizi üye olarak bu ailenin biraz büyümesinde ve aynı zamanda da bazıları da işte bunu sosyal medyada bizi desteklemelerini istiyoruz. Çünkü biz faaliyetlerimizi ne kadar çok iyi yaparsak, ne kadar güçlü olursak çok daha büyük ses getireceğimizi, çok daha büyük geniş kitlelere ulaşabileceğimizi biliyoruz. Onun için de sosyal medya çok önemli. Ve sosyal medyada da destekleyin, bizi izleyin. Bu anlamda bizim projelerimize de kulak verin. Biz sadece işte bu artık o kampanyayla anılan bir dernek haline gelmek istemiyoruz. Bizim asıl amacımız, faydamız şu, şunları istiyoruz. Tabii bizim şu an bir burs kampanyamız da var.
Evet.
Yani Zonguldak'ta
Öğrencilere burs verdiğinizi duyuyorum. Evet.
Zonguldak'ta okumayan da kalmasın diye bir 500 kişilik bir kampanya hedefimiz var. Onun için çalışmalarımız devam ediyor. Bizi burada önce bize bu kampanyada konusunda destek vermelerini ve bu kampanyayla beraber de sonrasında da başka biz de doğru insanlara ulaştırma konusunda da aynen aynı desteği de vermelerini istiyoruz. Şimdi tabii ki bu kampanyalar bir tarafta devam edecek ama bizim asıl görevimiz şu. Orada bir Zonguldak'ta bir lobi faaliyetleri yapmak, güçlü bir dernek haline gelmek, güçlü bir STK haline gelmek ve bununla beraber de hemşehrilerimize, dostlarımıza, akrabalarımıza ulaşmak, onlara fayda ve fayda sağlamak.
Tabii adımızdan da anlaşıldığı gibi Zonguldak Sanayici İş İnsanları Derneği. Yani bir iş yapmamız, iş üretmemiz gereken bir derneğiz. Burada bununla ilgili faaliyetlerde bulunuyoruz. Yani teşvikle ilgili dillendiriyoruz ya da işte öncelikli bir şehir haline gelmesini istiyoruz ve Zonguldak'la beraber Zonguldak'a. Bunun için mücadele ediyoruz. Tersine bir göçün olmasını istiyoruz. Yani artık İstanbul'daki, gurbetteki insanların bir sılaya dönüp bu anlamda bir artık terse göç olması gerektiğini ve Zonguldak'ta da sanayinin ve işlerin açılması gerektiğini, insanlar orada üretmesi gerektiğini, aş ve iş olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Bunun için de çalışmalarımız var. Farklı bir çok ortaklı bir konsensus bir şirketler olabilir konusunda çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda bireysel bir orada farklı farklı şirketler olabilir mi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Kısa vade değil, bunlar tabii orta ve uzun vade olacak şeyler. Hemen bir anda çok kolay şeyler değil ama biz bunun fitilini ateşledik. Bu çalışmaları yapıyoruz. Önemli olan niyet, niyetimiz halis, niyetimiz Zonguldak'a fayda vermek, hemşerilerimize ve dostlarımıza, arkadaşlarımıza bu anlamda destek vermek. Bunun için bu yolda ilerliyoruz, bu yolda gidiyoruz. Bize ne kadar çok destek veren olursa, ne kadar çok bize el uzatan olursa biz o güçle, o enerjiyle beraber şehrimize, memleketimize, ülkemize çok daha büyük hizmet ederiz. Onu biliyoruz. Niyetimiz halis. Yönetim kurulundaki dostlarımız da iyi niyetle çalışıyor. Dediğim gibi yani biz Zonguldak için el vermeye, el birliği olmaya adayız. Bu konuda sizlere de ben destek olmaya çağırıyorum. Önce ZONSİAD'a, sonra Zonguldak'a. Teşekkür ediyorum. Başka söyleyeceğim çok çok şey var ama şu an bunlarla beraber söylemek isterim. Bütün dostlara, bütün akrabalara, bütün hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah yeniden Zonguldak eski günlerine ve eski günlerden daha iyi günlerine gelecek diye umut ediyorum.
İnşallah sevgili başkanım. Evet, niyet halisse o niyet duadır. O duada Rabbül Alemin kabul edendir diyoruz ve de sevgili başkanım Nejdet TISKAOĞLU'nu bu güzel röportajı bizlere verdiği için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. İnşallah kendisine çalışmalarında hem uzun ömürler diliyorum hem de sağlık, afiyet diliyorum. Rabbim inşallah Zonguldak'ımıza ve de İstanbul'daki hemşehrilerimize hizmet etmenin aynı zamanda Rabbim kendisine fırsat versin. Sizler de inşallah yeni gelmiş ZONSİAD'ımızın değerli kıymetli başkanına, bütün üyelerimizin, bütün dernek başkanlarımızın aynı zamanda Destek vermelerini istiyorum. İnsan beşerdir. Hepimizin hatası olabilir. Hatasız kul yok. Yani ufacık bir yanlışımız olsa bile onu bazen deve yapabiliyoruz. Kesinlikle böyle davranışlardan, böyle yaklaşımlardan biz kendimizi artık ne yapacağız? Alıkoyacağız. Güzel bir başkanın etrafında en güzel bir şekilde ne yapacağız? Başkanımıza, Necdet Bey'e destek vereceğiz. Kendisine inşallah her konuda yardımcı olacağız. Başarılı olması için her birimiz kendisini destekleyeceğiz ve her bir dernek başkanımızın, her bir insanımızın da yanında olmasını diliyorum. Rabbimden kendisine başarılar diliyorum sevgili başkanımın ve herkese buradan bütün hemşehrilerimize, bütün dostlarımıza sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum başkanımın adına.